<gasps> Lastik mi patlamış?
Patlamış bak.
Aa, balonların gücüne lastik bile dayanamadı çocuklar, gördünüz mü?
Hadi bakalım, tamir edelim şunu.
Hadi tamir yapalım bari, sonra yine devam ederiz.
Ellerime bak.
Balonları patlatmaya. Şuraya takacağız. Lastiğimiz bozuldu çocuklar. Balonlar lastikleri bile halletti. Ama patlamadı yine. Çok başarılıymış. Bakın arkadaşlar, arabamızın altı balonlardan sebep böyle kırmızı olmuş.
Sağlammış lastik.
Bir de bunu yıkamak lazım. Şimdi temizlemek lazım. Bir de şurası kırılmış.
Neresi kırılmış?
<gasps> Çocuklar, bu balonların üzerinden Fatih Selim şimdi mavi arabayla geçecek. Balonları patlatacağız. Balon patlatma oyunu oynayacağız şimdi. Bir sürü balonumuz var gördüğünüz gibi. Bakalım ne kadar balon patlayacak. Göreceksiniz. Haydi bakalım. Çalışmıyor mu araba yoksa? He? Çalışmıyor mu yoksa? Aa, araba arkadan ittir babası arabayı hadi.
Çalışıyor, çalışıyor.
Gel. Evet. Balonlar kurtardı kendilerini. Aa, bir tane patladı.
Bak görüyor musun seninki?
Yavuz Emre suları açma, kapat. Hadi Fatih Selim başla. Devam devam. Balon patlatma oyunumuz çocuklar. Bakın akülü arabayla balonları patlatmaya çalışıyoruz. Ama balonlarımız o kadar sağlam ki hiç patlamıyorlar ya.
Ben geçiyorum.
Nasıl olacak bu iş böyle? Bakar mısınız?
Kuru boyalar oldu.
Arabayla üzerinden geçiyoruz. Yine de patlamıyor ya. Aa, şuraya bakın. <laughs> Fatih Selim nasıl bir balon bu böyle? Patlamayan balon yapmışlar. Gördün mü anneciğim? Şimdi bakalım bunu patlatabilecek miyiz? Hadi, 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 hadi. Haydi, haydi bakalım. Patladı. Yaşasın. Yaşasın. Evet, evet. Çok iyi. <laughs> Ve orada tabii ki patlar. Sıkıştı oraya. Şimdi bu tarafa doğru alalım onları. Evet.
Dur, çıkaracağım bunu.
Kurtar balonları, kurtar, kurtar. <laughs> Araba hala üstüne üstüne gitmeye çalışıyor. Bravo Fatih Selim'e. Devam ediyoruz. Bakalım kaç tane balon patlatacağız. Haydi Fatih Selim devam. Oley. Oley oley oley. <laughs> Çok güzel patlıyor. Patır patır mısır gibi. Mısır patlatıyormuşuz gibi. Balonlar bitmek üzere neredeyse. Şurada daha çok balon var ama bunları da patlatmalıyız. Hadi gel. Hadi gel. Fatih Selim, Yavuz Emre'yi de kucağına verelim mi?
Suyu açmış.
Suyu kapat Yavuz Emre. <laughs>
Hem de çok fazla ziyan oluyor.
Hemen kapatalım suları. Bak Fatih Selim ne kadar güzel bir şey söyledi. Suyu açma, ziyan oluyor Yavuz Emre. Gel sen de abinin kucağına bin. Balonları patlatalım hep beraber. Aa, orası da mı boya olmuş?
Yavuz Emre yapmış.
Yavuz Emre sen mi yaptın? Hay Allah, olsun, bir şey olmaz, sileriz anneciğim.
Bir de
Yavuz Emre neden ağlıyor? Çünkü sularla oynamak istediği için ağlıyor. Bak bak ne kadar kızdı şimdi. Tamam sen git oyna hadi. Sen git oyna. Hadi abisi sen balonları patlat. Gel. Patlat patlat bakalım. Düt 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 düt. Aa, balon sağlam çıktı Fatih Selim. Patlamadı resmen. İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Bu balonlar akıllı balon galiba. <laughs> Balonları patlatmaya devam ediyoruz çocuklar. Mavi akülü arabamızla bütün balonları patlatacağız. Fatih Selim tek tek hepsini kovalıyor. Balonlar kaçıyor, Fatih Selim kovalıyor. Bence balonları Fatih Selim tek başına patlatamıyor. Babasının yardımına ihtiyacı var. Şimdi geri geri gidecek ve tekrar öne doğru gelecek. Arkasında da balonlar var. Arkanda da var.
Geri geri gideceğim.
Hadi gel. Nasıl istersen gel bakalım. Evet.
Yeterli. Şimdi ne yapacağımı biliyorum.
Ne yapacaksın? Aa, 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 inanamıyorum. <laughs> Of, çok iyi. Fatih Selim baktı ki bu iş böyle olmuyor. Hepsini kendisi indi arabadan arabayı ittirerek. <laughs> Fatih Selim bırak bırak, baban suyu komple kapattı. Açık değil. O sadece düğmesini çeviriyor. Suyu akmıyor. Süperdi, süperdi. Bakın. Fatih Selim bu çok iyiydi. Yani ittire ittire balonları daha hızlı patlatacaksın galiba. Çocuklar, mavi akülü arabamız bütün balonları patlatacak. Patlatamadı. Patlatamadı. Kaçtı. Balonlar kaçtı çocuklar. Şimdi diğer balonların üstünden geç. Onlar da kurtardı kendini. Wow! Bakın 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 bakın. Oo! <laughs> Çok iyi. <laughs> Çok iyi. Patlamıyor. Patlamıyor Fatih Selim. <laughs> Gerçekten inanamıyorum. Balonları patlatamıyoruz. <laughs>
Sağlam yapmış teyzesi.
Çok sağlammış bu balonlar. İnanılır gibi değil. Çocuklar gördünüz mü? Akülü araba bile balonları patlatamıyor. O kadar güçlü balonlar. Süperdi.
Hadi hemen sürme hadi.
Hadi. Haydi. Evet, çok iyi. <laughs> Çok güzel. Ve bakın birazcık bir miktar kaldı. Şurada da var. Onları da patlatacak mısın?
Hadi ilerle.
Hadi ilerle. Devam. Devam, <laughs> devam, devam. Bakın çocuklar, balonlar aşağıda. Bakın. Bakın size gösteriyorum şimdi. Bakın. Burada.
Asıl bunu bakın.
Sesleri. Nerede? Dur göremedim. Öbür taraftan.
Bak, bak şurada dönüyorlardı.
Bakayım. Göremedim. Tüh, kaçırdım ya. Hay Allah. Neyse dur, beyazlara gidelim hadi.
Yok nerede?
Beyaz balonlara. Beyaz balonlara doğru gidelim. Hadi koşun. Koş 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 koş. Hadi.
Daha hızlı.
Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Ve <laughs> dur. Yine olmadı. Balonlar kaldı. Of. Ve ben çok yoruldum. Siz de çok yoruldunuz değil mi?
Yorulduk.
Bu balonlar kendini kurtaran balonlar olsun bence.
Evet.
Tamam mı? Arkadaşlar.
Gitmiş.
Çok az kaldı ama bunları da patlatamıyoruz artık. Lastik mi patlamış?
Şimdi patlamış bak.
Aa, balonların gücüne lastik bile dayanamadı çocuklar, gördünüz mü?
Hadi bakalım tamir edelim şunu.
Hadi tamir yapalım bari, sonra yine devam ederiz balonları patlatmaya.
Ellerime bakın.
Şuraya takacağız. Lastiğimiz bozuldu çocuklar. Balonlar lastikleri bile halletti. Ama patlamadı yine. Çok başarılıymış. Bakın arkadaşlar, arabamızın altı balonlardan sebep böyle kırmızı olmuş.
Sağlammış lastik.
Bir de bunu yıkamak lazım. Şimdi temizlemek lazım. Bir de şurası kırılmış.
Neresi kırılmış?
Burası da kırılmış, gördünüz mü?
Çarpmışlardır bahçenin tahtalarını.
Eyvah eyvah. Kim kırdı bunu ya? Hay Allah. Neyse park edelim kenara artık. İşimiz bitti. Arabamız bütün balonları patlatamasa da epey bir patlattı çocuklar. Neden elini yıkıyorsun? Yine mi kirlendi ellerin? Hadi bay bay yapıyoruz. Arkadaşlar sevgiler selamlar gönderiyoruz. Hoşça kalın çocuklar. Bay bay. Görüşmek üzere. Yavuz Emre bay bay. Bay bay.
Yavuz Emre bakıyor abisine.